E, İlimiz için kırmızı biber e, gittikçe e, önem kazanmakta. Her geçen sene e, yatırımlar, biber salça fabrikaları, ekim alanların artmasıyla e, ekonomik değer olarak ilimizin önemli ürünlerinden biri olmakta ilerliyor. ilerliyor. Bu sene geçen sene oranla pamuğun para etmemesinden kaynaklı olarak ve diğer ürünlerin para etmemesinden kaynaklı olarak çiftçilerimizde kırmızı biber, özellikle kapya biber, salçalık tabir ettiğimiz kapya biberde ciddi bir artış oldu. Tabii sıkıntılar da var. Ekim sahası arttıkça ürün fiyatlarında da düşüş oluyor. Biliyorsunuz bu pandemideki e, süreçten dolayı restoranların kapanması, işte otellerin çeşitli bu tüketimin arttıracağı yerlerin kapalı olması ister istemez piyasada bir e, frenleme vazifesi görüyor. Bu da fiyatlara ciddi şekilde yansıyor.
Bibercilere devlet destek versin.
Rekolte kısmına gelirsek geçen seneyle bu sene rekolte arasında e, dönüm bazlı e, çok büyük bir farklar yok. Geçen sene de sezon iyi geçmişti. Bu sene de verim yönünden çok iyi geçiyor.
Nasıl?
Valla geçen sene verim iyiydi. Biber iyi de gidiyor. Bu sene bu sene de normal idare ediyor.
Hı hı.
Hakan Ali. Hakan Ali veriyorsa çok iyi.
Sene biber.
Vallahi bu sene ben on beş dönüm ektim.
Ne kadar rekolte bekliyorsun?
Efendim?
Ne kadar verim bekliyorsun? Kaç ton?
Vallahi ben dedik ki bu sene beş ton dönüm başı gelecek. La la hadi be oğlum.
Sattığımız ürün ucuz. Geçen sene göre yarı yarı.
Bu fiyatın düşüklüğünü neye bağlıyorsun abi?
Çokluğundan kaynaklıyor. Çok ekilmiş bu sene. Yani Hatay'ın yüzde sekseni biber ekilmiş bu sene. Her sene pamuk ekiliyordu. Pamuk para yapmadığı için herkes bibere dönüştü.
Siz kimlere satıyorsunuz peki Yusuf abi?
Vallahi tüccarlara satıyoruz Adana'ya, Adanalar, Antepliler, Maraşlılar gelip alıyorlar.
Bizim biberimiz yani çok güzel, doğal olduğu için Maraş'tan geliyorlar, Adana'dan geliyorlar, Antep'ten geliyorlar. Düşük gidiyor yani, düşük fiyattan gidiyor. Adam tarlada bırakmaması için.